Aha bak, lokma. İstanbul. Hi. We came from Turkey and we see the name Lokma from Istanbul.
Yes, the boss is from Istanbul. Kumpir, Urfa, Adana, sigara burek, ayran, Turkish coffee, Rafat lokum, that kind of things, you know?
Yeah, kumpir. <laughs> Everything from Turkey, Istanbul.
Yeah.
Have you ever been in Istanbul?
Evet.
Ha, Eren.
It's nice city, it's great city. I travel a lot, Japan, Korea, all Europe, but when I come to Istanbul, I was shocked. <laughs> Yeah. Okay.
What kind of shirt?
Positive shock.
Yeah.
Yeah, positive shock. Yeah, it's crazy town.
Okay, thank you. Nice to meet you.
Of course, the same.
Nice to meet you. Okay, by the way, what's your name?
Thank you. Mislav.
Mislav.
Ah, it's typical Croatian name, yeah. Bye.
Vay be, adam orada yokuşta durdu ya. We are shooting a documentary about...
Do you want anything to say, we say or?
No, just be yourself. We don't want anything to say.
Okay, na tri. Jedan, dva, tri. Hi, Turkey Television! <laughs>
<laughs> Bunu da bulduk sonunda. Tolkien'in evi. Kimse yok. İçeri girelim bari. Müdürle konuşalım. Yani bir Saruman'ı bir çağırabilir misin bir dakika? Bir Saruman'la bir görüşelim. Peter Jackson'ın da resmi var. Sahibiyle biraz konuşabildik ama o da hastasıymış. Ben dedi burayı açalı 16 yıl oldu dedi. Kitabı okuduktan sonra böyle bir yer açma fikri kafamda belirdi. Ondan sonra açtım dedi. Favori kitabı da Hobbit'miş. Aslında hepsini seviyorum dedi. Silmarillion'u severim dedi ama onu sen dedin zaten, çok kafa karıştırıcı. Yani kim kimin amcası, kim kimin yeğeni diyene kadar kitap bitiyor. Karnımız acıktı. Yağmur yine başladı. Dünküyle hemen hemen aynı saatte. Hemen burada oturup bir şeyler yiyelim. Hem de dinlenmiş oluruz. Yağmurun da geçmesini bekleriz. Tam kalktık, yağmur başladı yine. Çok da şiddetli yağıyor. Tam bu saatlerde akşamüstü 6, 6:30-7 gibi müthiş yağıyor yağmur. Burada da durulmuyor. İçeri girelim artık şurada. Yemek yediğimiz yerde koşarak geçiyorum.
Bardan geçti.
Ha, oradan geçmek yasak dedi de öbürü hadi geç dedi. İyi bari barın içinden geçtik. Ne yapalım, oturup bir şeyler daha mı içeceğiz? Hala gidemedik. Evet, yağmur dindi artık, serbestiz.
Her sokakta ayrı bir eğlence çıkıyor. Müthiş, tam da zamanında yetiştik. O son bir şarkıyı yakaladık. Nefisti. Film festivali. Burası ne acaba? <laughs> Her köşede ayrı bir şey çıkıyor. Gösteri Filmleri Festivali. Toleranslı olma. Avrupa sineması. Şu tarafa da bakalım, kokteyl vardır. Herhalde biz de kamerayla gelince kesin televizyondan geldik zannetmişlerdir. Hiç kimse bir şey demiyor. <laughs> Ha, film başlıyor. <laughs> Filme mi girsek acaba? Excuse me, is this a special screening of a film now, right now?
It's not a special, it's just a movie, but Bob, are you going inside with your camera?
Okay.
I don't think you're allowed.
Ah, we don't know. We just shooting the streets and we just saw it. So we came inside.
Okay. Yeah, you're more than welcome to see the movie.
Ah, okay.
Yeah, all right?
Okay, thank you. Bilet parayla mı acaba? Bir soralım. Oh, sorry. Is it?
To rate the movie.
Okay.
You vote for it.
Gizlice sinemaya girdik. <laughs>
Çok da gizlice değil canım.
Çok da gizlice değil de yani bir anda içeri girdik. Daha sessiz. Şansa bak. Festivali gördük, içeri girdik, bir de film izledik. Çok da hoş film çıktı. Ben sevdim filmi. Tony Gatlif'in filmiymiş. Hem festivalin ana teması, ana temalarından biri tolerans. Bize de tolerans gösterdiler. Bütün Zagreb böyle zaten. Herkes çok toleranslı. Harika. Sinema salonu da güzel. Bizde artık pek böyle kalmadı. Hep alışveriş merkezlerinde var. Gerçek sinema bu. And that's for my friend.
Okay.
He gives 4 stars.
Okay, thank you.
<laughs> Thank you.
So how was your experience?
like it.
I can't believe you're actually taping it.
We like it.
This is like forbidden by law, but it's amazing how you two Turks come to Croatia and they break all the laws.
We don't know. <laughs> Like,
Come to our closing party on Saturday.
when is it?
Saturday night.
Saturday.
Yeah.
Okay.
When are you here till?
We'll leave Sunday morning.
<laughs> Great. So you can party till the morning. Saturday night, come here at midnight. Well, we'll take you to the party. See you later.
Thank you. Goodbye.
Bye. Bye.
Kapılar kapandı. <laughs> Açtık. Vay, cumartesi parti de varmış, kapanış partisi. Harika oldu. Partiye de gelin dedi. Bu da hatıra kalsın film festivalinden.
Bir tane de benim için alsaydın ya.
Ya aldım aslında, aldım da geri şey yaptım. Neyse, <laughs> ikiye kırarız uzun kalem. İkiye kırar açarız. Güzel, saatte 10 oldu.
Mi nemamo potrebe tražiti nikoga drugog osim li njih, jer oni osmišljavaju sa puno.
<laughs> Bugün ilk olarak San Stefan Katedrali'ne gittik.
Dileklerde bulunduk. Hatta Yiğit bir de yaşlı bir kadına mum yakmada yardımcı da oldu. Bayağı bir sevap topladı.
Bir yağmur başladı saat 6 gibi.
Tentelerin altından bara girmeye çalıştık. Yani restorana girmeye çalıştık. Bir baktık barın içerisindeyiz. Önce adamlar almıyordu bizi.
Bir baktık bir tane film festivali var. İçerisi de kalabalık.
Aslında kamerayla bu kadar çok dikkat çekmemize rağmen hiç kimse bir şey demiyor.
Festivalin yetkilisi kız dedi ki ana, cumartesi parti var dedi. Valla o mutlulukla günü bitirdik işte. Böyle güzel bir gündü. Bugüne Gornji Grad'a tırmanarak başlayacağız yukarı kısma. Şehrin tepesindeki kule bütün şehri yukarıdan görüyor. Aynı zamanda buradaki kuleden de top atılıyor her gün saat 12'de. Topun patlamasına 10 dakika kaldı. Bayağı bir ilgi de var. Büyük heyecanla bekliyor. Ben de çok heyecanlıyım. Heyecanlı olduğum zaman da çok acıkırım. Elma da getirdim. Elmamı yiyeceğim şimdi. Huu, acayipti.
Korktum.
Ben de korktum ya. <laughs> O kuleye doğru tırmanıyoruz.
Olay top bu.
Evet, bu patlatıyor. Excuse me. Who arranged this explosion? Who is in charge? Who is in charge of this explosion?
Not me.
Ha, not you. <laughs> Saat 12'den önce, 15 dakika önce geliyor dedi. Burayı hazırlıyor, sonra patlatıyor. Sonra da evine, eşine, karısına dönüyor. İyi. Ha, 140 desibel. Ne kadar şey olduğu da yazıyor sesi. Bu kule Orta Çağ'da inşa edilmiş 1200 yılların sonunda. Zaten ismi de tam ona göre Orta Çağ'dan kalma bir isim var. Lotrščak Kulesi. Şehrin güney kanadını saldırılardan korumak için yapılmış. Fakat 16. yüzyılın sonlarında artık Osmanlı saldırıları bitince bu esas fonksiyonunu kaybetmiş kule. Kulenin içinde tabii buranın en önemli özelliklerinden biri de top atılması her gün saat 12'de. Bu ilk olarak 1877 yılında yapılmış. İlk top o yıl atılmış, yeni yılda. Çevredeki kiliselerin saatlerini ayarlaması için Lotrščak Kulesi'nden çıktık. Tam karşıda şimdi Saint Mark Kilisesi var. Saint Mark Kilisesi'nin olduğu meydanda burada parlamento binası var. Tam arkasında da hükümet binası var. O yüzden burada biraz güvenlik önlemleri alınmış ama yine de çok rahatlar polisler. Jelačić Meydanı'ndan yukarı doğru çıkınca bu merdivenlerden Doleç Pazarı'na geliyor. Pazar her gün 3'e kadar açık. Her çeşit meyve sebze var.
Ne spavaj mala moja, Muzika dok svira, jedan ludi ritam, nikome na mira. Mama je legla i odavno spava, nitko neće znati da si bila s nama. Čekat ću te još trenutak, mala moja, a onda odo plesat sam. A onda odo plesat sam. For Turkish, for Istanbul.
Yeah.
Budi se, svi te zovu, muzika se čuje.
Çok amaçlı tripod.
Zaigrajmo skupa, cijelo društvo tu je. Katka spava, svuda je tama, nitko neće znati da si bila s nama. Čekat ću te još trenutak, mala moja, a onda odo plesat sam. A onda odo plesat sam, sam. Yeah! Pozdrav iz Hrvatske.
Pazarda böylece bitirmiş olduk. Portreciler Caddesi. Bize de sundu. Ha, veriyor. Al sen yap diyor. Burası da Maksimir Park. Zagreb'in en büyük parklarından biri. Parkın içinde hayvanat bahçesi de var. Sabah 9'dan akşam 9.30'a kadar açık.
Tripodu kaptırmayalım.
<laughs> Tripodu da yermiş. Foklarla deniz aslanı. Alt alta üst üste gidiyorlar. Tropik bölgelerde yetişen hayvanlar. Ha, burada da timsah var. Prehistorik hayvan tam. Bunlar Eminönü'nde de var. Ama boğa yılanı. Aha bak döndürdü buraya bakıyor. Hepsi de ışığın çevresinde. Hem piton hem boğa yılanı.
Godzilla.
Uf sırtına bak ya. Komodo ejderi de olsa çok acayip olurdu. Hiç istifini de bozmuyor. Baba yorgun.
Müren.
Müren değil mi? Zeki Müren. Hayvanat bahçesi turunu da bitirdik.